Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün eee Balkabağı turnuvası diye bir turnuva geldi. Bunu bitireceğiz sizlerle birlikte. Öncesinde çok güzel hediyelerimiz var. Onları bir alalım. Mega paket, işte gizemli sandık falan. Mega paketi en sona bırakalım. Gizemli sandığı da sonlara bırakalım. on iki Samuray. Şu sesi bir hemen kapatayım. Nereden kapatıyorduk unuttum bir an. Tamamdır. Karakter paketimiz var. Efsanevi. Güzel. iki yüz bin altın. Altınımız bayağı yükseldi. Çok iyi oldu. Karakter paketi bir tane daha. Evet. Bugün arkadaşlar ben ee, Lav Kafayı tamamladım. Nerede Lav Kafa göstereyim. Video içerisinde tamamlamak istiyordum ama nasip olmadı. Tam dört yüz yirmi kart artık Lav Kafa'ya kart gelirse direkt altına çevirecek. Pardon, elmasa çevirecek. Efsane bir paketimizi açalım bakalım neler alacağız. Dedim ve hiç iyi bir şey almadık. Yani şu etkinlik karakteri olabilecek karakterlere hiç güzel bir şey, yani <laughs> hiç güzel bir şey demişim. Ka- Hiç kart vermedi. Neyse, sağlık olsun. İnşallah mega pakette de aynısını yapmaz. Yaparsa çok kötü olur. Gizemli sandığımızı açıyoruz. Pek de iyi sayılmaz ama neyse. Yetenek paketi. Neler aldık? Yine çöp. Her zamanki gibi. Yine çöp. İnşallah şu mega paketten yani yüzümüz güler. Bakalım neler verecek. Hiç bakmadan hızlı hızlı yaptım. Paxio ile yıkımlı ordu gördüm. Güzel. Büyük şefe beş artı beş şut verdi. Savaş lorduna artı dokuz zıplama ama çok kullanmıyorum onu da. Hızlı hızlı geçeyim. Güzel. Tamamdır ya. Güzel kart vermiş. Mega paketten yüzümüz güldü arkadaşlar. Yani hep etkinlik karakteri olabileceklere verdi ve yıkım lordumuz ikinci seviye olabilecek düzeye geldi arkadaşlar. Çok güzel. Mega paket yüzümüzü güldürdü. Ee, turnuvaya geçmeden önce arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Menajerde biliyorsunuz ben beşinci seviyeye kadar geldim ve sözleşme yenileme parası beş yüz. Ee, bundan dolayı sözleşmeyi ben yenilemeyeceğim. Yani şu şekilde yapacağım. Ee, normalde menajerle olan sözleşmemiz bir gün sürüyor. Ondan sonra menajerin gitmesine bir gün daha süre veriyor yani. Ee, tam bu ikinci günün bitişinde yenilemeyi düşünüyorum. Bu şekilde böyle böyle gide gide E, iki katı daha fazla menajeri kullanmış olacağız. Öyle yani. Evet şey yani elbet şeyimiz bitecek. Menajer paramız bitecek ama yapacak hiçbir şey yok. Öyle. Girelim hemen Şampiyonlar Turnuvası'na. Ücretsiz katılalım. Bakalım inşallah ilk turnuvamızı alacağız. Sıkıntısız bir şekilde. Ee, yine sabah beşte video çekiyorum arkadaşlar. Yani bot gelirse kusura bakmayın. Ee, her zamanki gibi ilk turnuvayı sizlerle birlikte atacağım. Kalanları sadece e, ödüllerini size göstereceğim. Kendim videoyu kapatıp yapacağım. O şekilde ilerleyeceğiz bakalım. İnşallah fazla elmasımız gitmeden kazanırız dedim ve bot geldi karşımıza. Burayı durdurayım arkadaşlar isterseniz. Sıkıcı olmasın sizin için. Evet gençler, ilk maçı tamamladık. İkinci maça geçelim. İnşallah bunda da bot vermez. Verirse, verirse yine keserim büyük ihtimalle ya. Bakalım şansımıza. Bu arada güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, çok sağ olun.
Maç başlıyor. Hava güzel.
Pek içten söylememiş gibi oldum ama cidden çok içten söylüyorum yani, okurken falan seviniyorum yorumları. Öyle. Hmm, bu da sanırım bot arkadaşlar ya. Tam çözemedim ama. Bir dakika. Büyük ihtimalle bot arkadaşlar. Yine kesiyorum. Evet gençler, çeyrek finali de tamamladık. Geldik yarı finale. Deminki arkadaşa bot falan dedim de bot olmayabilir ya. Başlarda hani özel güç falan basınca bot zannettim. Alabilemiyorum artık. <laughs> Sesi kısayım. Sahnur Okur dört yüz doksan dokuz diye birisi geldi. İnşallah alacağız. Dedim ve alamadım. Atamadım ilk golü. Güzel, ilk golümüzü attık. İkinci golümüzü de attık. Haydi bismillah dedik ve vallahi gol yemiyor ya.
Lan lan lan. Çok büyük hata yaptım. Topun yere düşmesini bekledim de. Çok iyi. Tam bombasını kullandığı sıra golümüzü attık. dört bir. İyi, çift gol basmadı. Ah, şimdi bastı. Tamamdır arkadaş, bot değilmiş, onu anlamış olduk en azından. Güzel. Golümüzü de attık zaten. <laughs> Lan lan lan. Neyse, bütün özel güçlerini kullandığına göre <laughs> biz de kullanalım bir. Güzel, sekiz üç. Daha bombayla çift golümüz var ve fark da zaten çok fazla var. Arkadaş geçemez büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar size günlük giriş ödüllerini göstermeyi unuttum. Gördüğünüz gibi altın top var. Ben uzun süredir oynadığım için bana çok şey yapmadı da hani farklı gelmedi de. Şu reklamı bir kapat. Şu turnuvamız bitsin arkadaşlar. Hemen göstereyim günlük giriş ödüllerini. Zaten görmüşsünüzdür de hani bir yorum yapalım, iyi mi kötü mü falan. Öyle yani. Bugün altın top veriyordu. dört gün boyunca iki x video izlerseniz sekiz gün boyunca. Ee, yarın işte ne veriyordu yarın? Bu ifadeler değişiyor. Şuradaki ifadeler değişiyor. İşte gülen surat falan filan. Ondan sonraki günde türbün, türbündeki seyirciler değişiyor. Yani adam direkt klonunu bastırdık adama. Güzel oldu. Güzel. Çok iyi gol attık. Lan orada niye vurmadı ha? Tamamdır. <laughs> iki x golü basacaktım da basmadım ya. Güzel, dört sıfır. Valla şu an sadece ters yönde görünmezlik kullandık. beş sıfır yeniyoruz. Çok iyi. Küçük kale bastı ve golümüzü yedik. İlk golümüzü. Sorun yok. Atarız daha. altı bir. Videoda izleme. Tamamdır. Artık tik oldu bu video olayı ya.
Ne yaptı o? Çift gol mü kullandı? Ulan bizim büyük kafamız nerede ya? Ben büyük kafayı kullandım mı? Ne ara kullandım? Hiç hatırlamıyorum. <laughs> Hala da özel güç basmamıza rağmen çok öndeyiz. Ya normalde hani birisi çift gol basınca direkt büyük kafayı kullanırım. Küfrediyor bize. Biz ne yaptıysak. Özel güç de basmadık, bir şey de yapmadık. <laughs> Gel döv. Döv de rahatla, <laughs> Allah Allah. Yenileceğini biliyor. Bir şey de yapmıyor. Neyse, e, reklam çıkacak. Durdurayım arkadaşlar. Evet, finalimizi de kazandık. Bakalım ödüllerde neler alacağız. İnşallah deminki gibi kötü ödüller almayız gizemli sandıktan. Haydi bismillah. Bir saatlik iki x altın. Efsane bir paket. Güzel. Ulan bunu keşke sabah verseydi ya. Tüh, iki kat taraftar. Sabahtan beri taraftar kasıyorum. Ben durmadan zümrüt harcaya harcaya kastım. Şimdi bir saatlik şey verdi. Taraftar paketi. Ee, ne paketi ya? iki x taraftar verdi. Güzel Galaxar çıkmış bu sefer efsane bir paketimizden. Ödülleri alalım. Turnuvadan ayrılayım. Ee, demin dediğim gibi arkadaşlar ben, e, videoyu durdurayım. Sadece ödülleri sizinle paylaşacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet gençler, ikinci turnuvamızı bitirdik. Hadi bakalım neler almışız. İnşallah güzel şeyler vardır. elli beş elmas çok iyi. Karakter paketi efsanevi otuz beş zümrüt. Çok güzel oldu bu. Bayağı güzel oldu bence. Üçüncü turnuvada görüşürüz arkadaşlar. Evet gençler, geldik üçüncü turnuvamızın ödülünü almaya. Bakalım neler alacağız. Vallahi her seferinde farklı şeyler alıyoruz. kırk beş bin altın, otuz menajer, on beş zümrüt. Eh, çok da iyi değil ama altın vermesi biraz iyi oldu, kırk beş bin tane. Dördüncü turnuva sandığımızda görüşürüz. Geldik dördüncü sandığımızı açmaya. Hadi bakalım neler verecek bu sefer. Nadir paket, karakter paketi, yetenek paketi. Güzel, fena değil. Açalım bakalım.
Yetenek paketten ne verecek? Bir kere şu paket yüzümüzü güldürsün artık ya. Haydi. Aha Mystic Panda'ya lan ekstra zaman vermiş ya. Vallahi bir an üç yıldızı görünce var ya o kadar sevindim ki. Hani verebilecek en kötü üç yıldızlı şeyi verdi herhalde. Hız bile gelse daha iyiydi. Karakter paketi, bunu unutmuşum. <laughs> Bakalım bu ne verecek. Ya bu karakter paketi niyeyse şey vermiyor. Hani etkinlik karakteri olabilecek karakterlerden vermiyor niyeyse. Çok kötü. Anubis çıkma garantili olduğu için mi ki? Bir bakayım ona hemen. Bu arada arkadaşlar turnuvada hiç yenilmeden gidiyorum. Bakalım inşallah böyle devam eder. Gerçi bir iki şey kaldı herhalde. Turnuva. Ee, karakter paketi. Burada bir şey çıkma garantili demiyor. Allah Allah. Neyse bakalım. Ee, beşinci sandıkta görüşürüz. Evet gençler, beşinci sandığımızı açmaya geldik. Sanırım bu son, e, bu mu son, bundan sonraki mi son bilmiyorum ama bakalım. Güzel. Güzel verdi. İki tane karakter paketi efsanevi. O güzel oldu da diğerleri pek güzel olmadı. Açalım bakalım ne verecek. Bunlardan vermese iyi olacak aslında ya. Karakter paketi güzel de verdiği şeyler iyi değil diyordum tam da. Mystic Panda verdi, güzel. Bakalım turnuvamıza. Bu arada arkadaşlar kırk yedi level olacağım. Hiç istemiyorum olmak. Kaç tane kalmış? Ee, kaç? İyi tamam. Ee, Balkabağı turnuvası bitti arkadaşlar. Ee, kırk yedi olmamada yedi yüz yirmi yok, yedi yüz yirmi artı yetmişten yedi yüz doksan D P kalmış. Yani bayağı az. Kötü oldu. Gördüğünüz gibi bütün etkinlikleri bitirdim arkadaşlar. Ee, paket açılımını size göstermek için falan filan. Yani bir abone olursanız çok iyi olur arkadaşlar. Sabahtan akşama kadar şunlarla uğraşıyorum. Gördüğünüz gibi. Ee, sizlerle bir maçın oyuncusu atalım. Alamet çıkar mı bilmiyorum ama bakalım şansımız varsa çıkar.
Kırmızı mı? Yok. dörtten seçelim bakalım ne verecek. Güzel kostüm paketi aldık. Ee, üçten seçmek istiyorum. Hmm, seç gitsin. Güzel. Bu sefer dört. Kötü oldu. Durdurayım arkadaşlar. Bakalım onuncu adıma kadar kırmızı yemezsek güzel olacak. Ee, en son nereden çıktıydı? En sağdan çıktıydı. İkinciyi seçeceğim ya. Güzel. üç engelleyici aldık. Ee, şu an yine ikiyi seçeceğim. Abi bu ne şanstır ya. Versek mi altmış elmas? Vallahi bugün ikidir dokuzuncu adımda yanıyorum ya. Çok kötü oldu. Yok ya, vermeyeceğim arkadaşlar. Ya da kostüm paketi var, versem daha mı iyi olur? Ver gitsin ya. Bari onuncu adımda alamet verse de yüzümüzü güldürse. Hadi iki diyelim. Ne oldu lan? Yes be, aldık gençler alameti. Çok iyi oldu. Toplayalım. Açalım kostüm paketimizi. Güzel. Valla alameti de nerede alamet? Böyle beş beş on ala ala gidiyoruz ama inşallah bir gün tamamlanacak bakalım. Yani kırkıncı adım ellinci adıma kadar gitmeye açıkçası pek yürek istiyor da. Yani yürek dedim, <laughs> elmas istiyor açıkçası. Yani elmas da harcamak istemiyorum şimdi maçın oyuncusuna. Çünkü üç kere yandıktan sonra durmadan yüz seksen elmas, yüz seksen elmas bayağı gidiyor yani. Yani bir de çıkmazsa emekleriniz tamamen çöp oluyor arkadaşlar. Yani o bakımdan kötü. Ee, şu günlük giriş şeyini yorumlayacaktık. Yani ilk üç gün bu tarz şeyler veriyor gençler. sekiz gün boyunca sürer eğer iki x basarsanız. Sonrasında bu özel güçleri veriyor. Özel güçleri vermesi ne bileyim kötü olmuş bence. Yani beş elmasa on elmasa alabileceğimiz özel güçleri veriyor. Yani özel güçler bayağı kötü olmuş. Mega paketler tabii ki güzel. Ee, hepsinde birer tane veriyor. Sonra en sonunda Paxio veriyor. yüz tane. Bu güzel. Yani bu da güzel olmuş.
Ee, Bunları tamamlamadıysanız güzel yani kariyerde güç aşmanız için, yani yeni yerleri açmanız için sizin için güzel ama ben de çoğu tamamlandı diye hatırlıyorum. Öyle yani bana kalırsa geçen ayki kadar güzel değil arkadaşlar. Yani bu ayda yine mega paket falan koymuşlar ama geçen ay daha iyiydi tabii. Geçen ay çünkü eee, nasıl diyeyim, bir yerde böyle full elmas, full zümrüt falan o şekilde gidiyordu ve çok güzeldi bence. Yani yüz kaç tane, yani bir iki x'e basıyordun yüz tane zümrüt alıyordun falan. Öyle yani. Tamamdır, burayı yorumladık. Başka yapacak bir şey yok gibi. Tamamdır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.